Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. onuncu sınıflarım sizlerle beraber tepkime türlerindeyiz ve şu andaki dersimizde yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinden bahsetmek istiyorum. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Yükseltgenme, indirgenme deyince aklımıza ne gelmeli? Arkadaşlar, elektron alışverişiyle gerçekleşen tepkimelere biz yükseltgenme, indirgenme tepkimesi diyoruz. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Yani burada bir elektron alışverişi olacak, onu anladık. Pekala. Bunun bir diğer ismi var. Nedir o? Namı diğer redoks. Evet arkadaşlar, aşağıdakilerin hangisi bir redoks tepkimesidir diye sorarsa aslında bu yükseltgenme ve indirgenme tepkimesi olduğunu bize gösteriyormuş. Bunu da burada anladık. Aslında bu nereden geliyor derseniz redüksiyon ve oksidasyon kelimelerinden geliyor. Redüksiyon demek gençler indirgenme demektir. Evet arkadaşlar, bunu böyle yazıyorum. Oksidasyon da nedir? O da yükseltgenme demektir arkadaşlar. İşte ne oluyor biliyor musunuz? Buradaki bunların ilk üç harflerini alıyorlar, göreceksiniz şimdi bakın. Redüksiyon deyince bak buradaki red'i almış. Oksidasyon deyince buradaki oksu almış. Birleştirdik. Aha da redoks. Hocam bu yükseltgenme ne? İndirgenme ne dediğini duyar gibiyim. İşte birisi elektron vermektir, diğeri almaktır ama bunu iyi bir şekilde öğrenmeni sağlayacağım. Hiç merak etme. Şimdi bir tepkime üzerinden bunu değerlendirmek istersek, bak buradaki tepkimeyi görüyoruz, tamam mı? Bu tepkimede ne olmuş? Kalsiyum ve oksijen tepkimeye girmiş ve ürünlerde kalsiyum oksit maddesi oluşmuş. Şimdi bu tepkime aslında bir redoks tepkimesi, yani yükseltgenme indirgenme tepkimesi. Bunu şimdi değerlendireceğiz ama bir şey daha söylemek istiyorum sana. Bak girenlerde eğer O iki molekülü varsa bu bir nedir? Yanma tepkimesi değil mi? Evet, ve yanma tepkimeleri her zaman tabii ki nedir? Bir redoks tepkimesidir. Yani yükseltgenme indirgenme tepkimesidir. Bunu bir kere kodlamanı istiyorum. Bak girenlerde O iki varsa bu tepkime bir yanma tepkimesi, yanma tepkimesi de aynı zamanda bir redoks tepkimesidir. Yani burada elektron alışverişi olur. Arkadaşlar ben bunu nasıl anlayacağım? Eğer bir tepkimede atomun yükü değişiyorsa bu tepkime bir redoks tepkimesi. Yani şöyle, girenlerde bir atomun bir yükü var, ürünlerde başka bir yükü var. İşte bu tepkime bir redoks tepkimesi. E hocam ben yükleri nasıl bulacağım dediğini duyar gibiyim. Hiç endişelenme. Bu dersin sonunda hepsini öğrenmiş olacaksın. Ama sana şöyle taktikler vereceğim tabii ki. Şimdi başlıyorum taktikleri vermeye. Bu bir atom ne zaman yüklenir biliyor musun? Bir atom yabancı bir atomla bileşik yaptığında yüklenir. Yani tek başınayken yükü sıfır olmuş oluyor. Mesela burada bakın kalsiyum tek başına, görüyor musunuz? Başka yabancı bir el yok yanında. Yabancı bir atom yok. O zaman kalsiyum buradaki yükseltgen basamağı nedir? Sıfırdır. Peki O ikiye bakalım. O iki bakın tek başına, yani iki tane oksijen atomu ne yapmış? Aynı atomlar burada bir element molekülü meydana getirmişler. Oksijenin de burada yükseltgen basamağı dolayısıyla sıfır olmuş oluyor. Peki kalsiyum oksitte demek ki ne vardır? Kalsiyum ve oksijenin burada yükleri vardır. Çünkü Bunların ikisi de farklı iki atom. Pekala. Şimdi burada olay ne? Elektron alma verme. Kalsiyum neredeydi? Kalsiyum iki A'daydı değil mi? He, kalsiyum bir metaldi. iki A'da olduğu için hemen iki elektron vererek ne yapacak? Soy gaz elektron düzenine gelmek ister. O yüzden elektron verince de artı ile yükleniriz. iki elektron verdiği için de artı iki ile yüklenilir. Evet. Peki oksijen neredeydi? Oksijen arkadaşlar altı A grubundaydı. sekize yani sekiz A'ya soy gaza benzemesi için ne olması lazım? iki elektrona ihtiyacı var. O zaman oksijen ne yapsın? Kalsiyumdan iki tane elektron alarak eksi iki ile yüklensin. Yani o zaman kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyum yükseltgen basamağı artı ikidir. Oksijen de bu durumda eksi iki olmuş oluyor. Şimdi burada ne olmuş bakın. Kalsiyumun yükü sıfırdan artı ikiye yükselmiş. Evet, artmış. He, dolayısıyla kalsiyum elektron vermiş. Elektron vermenin diğer adı nedir arkadaşlar? Buna biz yükseltgenme diyoruz. Yani kalsiyum ne olmuş? Elektron vererek yükseltgenmiştir. Evet. Olay bu. Peki ya oksijen ne oldu dersek, oksijen sıfırdan ne yaptı? Eksi ikiye geldi yükünü bakın. Girenlerde sıfırdı, ürünlerde eksi ikiye geldi. Yani oksijenin yükü ne oldu? İndirgendi, azaldı. İndi yani, görüyorsunuz ki. Evet, azaldı yazayım buraya istersen. Sıfırdan eksi ikiye. Bunun sebebi oksijen elektron alması zaten. He. Ki biz buna ne diyoruz? Biz buna indirgenme diyoruz. Evet. Yani bu durumda ne olmuş oluyor? Kalsiyum yükseltgenmiştir. Oksijen ise indirgenmiştir. Hadi bakalım bu tepkimeleri de ayrı ayrı yazayım isterseniz. Önce yükseltgenme yarı tepkimesini yazmak istiyorum. Kalsiyum girenlerde sıfırdı. Ürünlerde ne oluyor? Bak ürünlerde kalsiyum kalsiyum artı ikiye geliyor. Bak ne olmuş oluyor? Kalsiyum sıfırdan artı ikiye gelirken iki elektronu verdi. Evet bak bu olay bu. Peki diğer tepkimeyi de yazmak istiyorum. Öteki de ne? Oksijen. Elimde oksijen molekülü var tabii ki. O da ne yapıyor? Oksijen eksi iki yapısına gelmiş oluyor. Oksijen sıfırdan eksi ikiye gelebilmesi için iki elektronu olması lazım. Bu sefer alması lazım. O yüzden iki elektronu ben ne yapıyorum? Bak girenler bölgesine yazıyorum. He bak bunlar hani bir tepkimenin yarısı yükseltgenme, yarısı da indirgenme görüyorsunuz ki. O yüzden hani yükseltgenme yarı tepkimesini böyle hani kalsiyuma bağlı olarak yazdım. Çünkü o yükseltgendi. Ve bakın ürünlerde iki elektron var görüyorsunuz ki. Girenlerde iki elektron var. Oksijenlerde o da zaten indirgenme yarı tepkimesini bize söylemiş oluyor. Yani kalsiyum elektron vererek yükseltgendi. Elektron ürünlerde görüyorsun ki. Oksijen de kalsiyumdan gelen bu elektronları alarak indirgendi. Bak elektronlar nerede? Girenlerde. Hocam ben bunu karıştırırım dediğini duyar gibiyim. Hadi bakalım bir de bunu şöyle anlatalım istersen. Şimdi bak görüyorsunuz burada iki tane arkadaşımız olsun. Arkadaşlarımızın birisi Ali olsun arkadaşlar ismi.
Diğeri de Gökhan olsun. Bunlar benim çok sevdiğim arkadaşlarım. Şimdi bakın şu an bunlar tahterevalli'de dengede duruyorlar. Ne güzel bak, eğleniyorlar aslında. Şöyle bir şey olmuş. Bunlar dengede dururken Gökhan ne yapmış biliyor musun? Gökhan biraz elektron vermiş. Evet. Gökhan elektron verince Ali bu elektronu alınca ne oldu? Ali kilolandı. Arttı kilosu. O yüzden bak Ali'nin olduğu o tahterevalli koltuğu ne yaptı? Ne yaptı? Aşağı doğru indi. Yani bu durumda Ali ne oldu? Ali elektron aldı ve Ali indirgendi. Evet, elektron alan ne yapıyor arkadaşlar? İndirgeniyor. Peki Gökhan ne yapıyor? Gökhan zaten elektron vermişti. O da evet bu elektron verdiği için ne oldu? O da yükseltgendi, görüyorsunuz ki seviye buradayken artık daha yüksek bir seviyeye gelmiş oldu. O zaman Gökhan'ın da burada yükseltgendiğini söyleyebiliriz. Yani elektron alan indirgenir, elektron veren de yükseltgenir. Bunu da bu şekilde görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir not var. Bir redoks tepkimesinde her zaman alınan elektron sayısı ile verilen elektron sayısı nedir? Birbirlerine eşittir arkadaşlar. O yüzden ne olur biliyor musunuz? Her zaman ve her zaman toplam yük korunur. Yani bir vatandaş kaç elektron veriyorsa öteki vatandaş da o kadar elektronu alır. Bu şekilde artı ve eksi yük denkliği sağlanmış olur. Bunu da unutmuyorsun. Ya bir de şöyle bir şey var. Eğer bir tepkimede yükseltgenen madde varsa mutlaka indirgenen de bir madde vardır. Bunu da unutmuyorsun arkadaşım. Yani bu da önemli. Yani hocam ben yükseltgenmeyi buldum, indirgenmeyi buldu, bulamadım dersen bir yerde bir hata yapıyorsundur. Mutlaka yükseltgenen varsa indirgenen de vardır. Bunu da unutmuyorsun. Pekala, sana her zaman yanma tepkimesi mi verecek soru? Hayır, vermeyecek. Peki hocam ben nasıl bileceğim yükseltgenen ve indirgenen maddeleri? Yükleri nasıl bulacağım? Şimdi bu kuralları beraber anlamaya çalışalım. Aslında dokuzuncu sınıfta bazı şeyleri gördünüz ama unutmuş olabilirsiniz. Asıl işte olayımız burada başlıyor zaten. Size yardımcı olmak. Şimdi arkadaşlar burada bazı kurallarımız var. Bu kurallara beraber bakmak istiyorum. Şimdi tek başına bir atom ya da moleküler, molekül görürseniz bunun içindeki atomun yükü neydi? Sıfırdır. Yani şöyle bir şey bakın. Sodyum tek başına yükü sıfır. Hidrojen kendi içerisinde bakın iki hidrojen atomu. Bunun da yükü sıfır oluyor. Ozon, oksijen burada üç tane oksijen ne yapmış? Birleşmiş ama molekül aynı atomlar. Bunun da yükü sıfır. Magnezyum tek başına yükü sıfır. İşte bakın sodyumun burada bir yükü var. Sodyum mesela burada artı bir. E, klor da eksi bir oluyor. Niye artı bir, niye eksi bir? Birazdan göreceğiz. Şu an anlatıyorum. Anladınız bakın. Sodyum böyle tek başınayken yükü sıfır. Ama başka yabancı bir el atom geldiğinde, böyle başka bir atom geldiğinde yükleniyor. Peki mesela buraya bakalım. Magnezyum fosfora bakalım. Buradaki magnezyum yükseltgen basamağı Artı ikidir. Buradaki fosfor da eksi üçtür. Hocam bunu nasıl yazdınız? Birazdan sen de yazacaksın. Hiç böyle endişelenmene gerek yok. Tek başınayken yükü sıfır. Başka bir atom varken bir yükü var. Bunu da bu şekilde <laughs> görmüş oluyoruz. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şimdi bizim elimizde önemli elementler var. Bu elementleri öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi bir A grubu elementleri, Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın çizmesini fırlattı diye kodlarız. Bakın burada önemli olan üç elementimiz var. Lityum, sodyum ve potasyum. Eğer sen bu üç elementi bir bileşik içerisinde görürsen bunların yükseltgen basamağını direkt artı bir diye yazıyorsun. Çünkü bakın bir A'ya hemen bir elektron vererek kendini soygaz elektronun üzerine geçmek istiyor. Şimdi mesela diyelim ki lityum florür bileşiğini gördün. Direkt lityum florür bileşiğinde lityumu gördün ya, tanıyorsun. Direkt bu artı birdir diye yazabilirsin. Tamam mı? Hiç problem yok, tamam mı? Peki iki A grubu elementlerine bakalım. Berilyum, magnezyum, kalsiyum. Bakın iki A'da başka elementler de var ama burada karşına gelen en önemli üç elementi ben sana yazdım. iki A grubu elementlerinden bir bileşik halinde bu elementleri görürsen bunların yükseltgen basamağını direkt ne yapıyorsun? Artı iki diye direkt pat diye yazıyorsun. Mesela magnezyum oksit. Magnezyumun yapmış olduğu bileşik diyorsun. Magnezyum yükseltgen basamağı direkt artı iki. Çünkü magnezyum nerede? iki A'da. Atıyorum şöyle bir şey gördüm. İşte berilyum fosfür B üç P iki. Berilyumun yapmış olduğu bileşik diyorsun. Berilyum yükseltgen basamağı direkt artı iki diye yazabilirsin. Geldim üç A bölgesine. üç A'da kim var? Bor var, alüminyum var. üç A baldır gençler. E bunlar ne olur? Bunlar üç elektron vererek artı üç ile yüklenirler. İşte bizim buradaki elementlerimizin yüklerini bu şekilde görmüş olduk. Geldik üçe. Oksijen elementini çoğu yerde göreceksiniz zaten bileşik halinde ve gördüğünüz zaman hemen direkt üzerine eksi iki olarak yükünü yazabilirsiniz. Çünkü genellikle yükü eksi ikidir. Başka yükleri de var ama onlar sizin karşınıza çok fazla gelmeyecek. O yüzden direkt eksi iki olarak yazabilirsin. Hidrojen. Hidrojen metalle bileşik yaparsa o zaman eksi bir ile yükleniyor, tamam mı? Eğer ametalle bileşik yaparsa da o zaman yükü artı bir olmuş oluyor. Mesela şöyle bir şey yazmak istiyorum. H iki O bileşiğini yazalım. Hidrojen ne yapmış? Oksijen gibi bir ametalle bileşik yapmış. O zaman hidrojenin buradaki yükseltgen basamağı artı birdir. Ama mesela şöyle olsaydı, lityum hidrür olmuş olsaydı, lityum bir metal, bir A çünkü. O zaman buradaki hidrojen yükseltgen basamağı eksi bir olarak yazabilirdik. Ve flor yedi A'daki olan bir elementimiz daima ve daima eksi bir alır. Bak bunu bu şekilde oluşturduk ve görmüş oluyoruz. Bunlar bizim bilmemiz gereken önemli elementler. Bunları bilirsek zaten diğerlerini bunlar sayesinde çıkaracağız. Şimdi devam ediyorum. Bazı önemli köklerimiz var. Bunu daha önce de size göstermiştim. Mesela hidroksit deyince O H yükseltgen basamağı eksi bir. Bunu bilelim arkadaşlar. Bakın komple O H'ın kendi yükü eksi bir. Nitrat deyince N O üç bir köktür değil mi? N O üç yükü eksi bir olmuş oluyor. Sülfat mesela S O dört yükseltgen basamağı eksi iki olan çok kullandığımız buradaki kökümüz. Karbonat diyoruz. Bakın C O üç yükseltgen basamağı Eksi iki. Siyanür diyoruz. C N yükseltgen basamağı eksi bir. Fosfat diyoruz. P O dört yükseltgen basamağı eksi üç. Bir de amonyum bilelim, çok önemli. O da N H dört yükseltgen basamağı artı bir. Bunları bilelim arkadaşlar. Bunlar karşımıza gelir ve bakın son bir maddemiz var. O da şudur. Bir bileşikteki atomların yükleri toplamı sıfırdır. İnşallah arkadaşlar buraya kadar beni dinlediniz. İnşallah sıkılmadınız. Şimdi beraber uygulamalar yapacağız. Olayı daha iyi anlayacaksınız. Hadi bakalım şimdi konuyu iyi bir şekilde pekiştirmeye devam ediyoruz. Alıştırma birde diyoruz ki bazı bileşikler vermişiz. Bu bileşiklerde bazı elementlerin altını çizmişiz. Bunların yükseltgen basamaklarını yani yüklerini bulmak istiyoruz. Zaten yükünü bulmazsak hiçbir şey bilmeyiz değil mi? Şimdi bakın burada magnezyum sülfat. Şimdi magnezyum sülfatı şöyle düşünelim, tamam mı? Magnezyum kimdir? Magnezyum demin yazdığım elementlerden bir tanesi. Yani iki A grubu elementi. Direkt magnezyum yükseltgen basamağını biz artı iki yazabiliriz. Peki kükürtü ben bilmiyorum. Buna ben X diyeyim, bilmiyorum ya. Oksijen yükseltgen basamağı neydi? Genellikle eksi iki alır demiştim. Eksi ikiyi hemen yapıştırıyoruz, tamam mı? Şimdi bakın bunları yazdıktan sonra burada denklem çözeceğiz. Bir tane magnezyum var. Yükü artı iki. Artı bir tane kükürt var. Yükü bunun X. Artı oksijen var. Yükü eksi iki ama bundan dört tane var. dört çarpı eksi iki diyorum. Ve bu denklemi neye eşitliyorum? Tabii ki bileşiğin toplam yükü olan sıfıra. İşte olay bu. Hani kükürtü bilmiyorum ya, onu da buradan yakalayabilirim. Yani bildiklerimden faydalanarak bilmediğim elementin yükünü çok rahat bulabilirim. iki artı x eksi sekiz eşittir sıfırsa ne kaldı bakın? Artı altı. İşte kükürtün yükseltgen basamağı neymiş? Artı altıymış. Şimdi bakalım sodyum karbonat. Bakın hemen yazıyorum. Na iki C O üç. Buradaki karbonu bana soruyor. Şimdi bakın ne yapacağız? Sodyum bir A grubu elementi. Yükseltgen basamağı direkt artı birdir. Peki karbon tabii ki nedir? Bilmiyorum. X'tir. Oksijen nedir? O da zaten eksi iki olduğunu biliyorum. Şimdi iki tane sodyum var. Yani iki çarpı bir diyorum. Artı bir tane ne var? Karbon var. Buna X diyeyim. Artı üç tane oksijen yani üç çarpı eksi iki diyorum. Toplam yük gene nedir? Tabii ki sıfırdır. İşte bu denklemi çözersek buradan iki artı x eksi altı eşittir sıfır. Buradan da x'i yani karbon yükünü artı dört bulabilirim. İşte zaten olay bu. Şimdi geldim K M N O dörtteki, e, buradaki manganı bulmak istiyoruz. Şimdi K M N O dört yazıyorum hemen ben bunu şimdi buraya. Burada şimdi ben potasyum zaten bir A grubu elementi değil mi? Yazmıştım zaten biliyorsun ki artı bir. Oksijen neydi? Bu da zaten eksi iki idi. Bunu biliyorum. Evet, ben neyi bilmiyorum? Manganı bilmiyorum. Ona da X diyeyim. Bir tane potasyum var artı bir. Artı bir tane mangan var X ve dört tane oksijen var dört çarpı eksi iki. Ne yapacağım ben bunu? Sıfıra eşitleyeceğim. İşte buradaki yükümüz ne oluyor? Artı yedi gelmiş oluyor. Mangan içinde bunu da bulmuş olduk. Geldik şimdi D şıkkına arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? H N O üç, bunu da şöyle yazayım. H N O üç hidrojen nedir? Hidrojen ya artı bir ya eksi bir demiştim ama hidrojen eğer bileşiğin başındaysa direkt nedir? Artı bir olarak yazabilirsiniz. Hiçbir Sakıncası yok arkadaşlar. Direkt artı bir, tamam mı? Artı bir baştayken yazılır. Peki oksijen zaten eksi iki biliyorsunuz ki. Ben neyi bilmiyorum? Azotu bilmiyorum. Bir tane hidrojen var artı bir. Artı azotu bilmiyorum zaten. üç çarpı oksijenin yükseltgen basamağı eksi iki eşittir sıfır dersem bak buradaki azotun yükseltgen basamağı ne oldu? Artı beş oldu. İşte bakın bu şekilde artık tüm bileşiklerin ne yapabiliriz? Elementlerin daha doğrusu yüklerini rahatça bulabiliyorum. Geldim şimdi arkadaşlar ikinci alıştırmama. Burada bazı tepkimeler vermişiz, görüyorsunuz ki bunların biz yükseltgenme mi ya da indirgenme mi olup olmadığını anlamak istiyoruz. Şimdi yükseltgenmek demek tahterevalliyi hatırlayalım. Çocuk ne yapıyordu? Elektron verince yükseliyordu. O yüzden demek ki elektron verme işi arkadaşlar yükseltgenme olur. Elektron alma işi de ne olur? İndirgenme olur. Arkadaşlar elektron verme yükseltgenme diyoruz ya. Burada elektron nerede olması lazım? Ürünlerde olması lazım. Evet. Peki indirgenme ne olur? O da elektron alma işi. Yani elektron o zaman burada girenler bölgesinde olması lazım. Şimdi bakıyorum. Magnezyum görüyorsunuz ki bakın sıfırdan artı ikiye yükünü artırmış. Yani yükseltgenmiş. Zaten elektrondan da yakalarsın. İki elektron ürünler bölgesinde değil mi? O yüzden bu olay bir yükseltgenmedir diyoruz. Peki diğerine bakalım. Bakın nerede? Elektronlar girenler bölgesinde. O yüzden bu bir indirgenme tepkimesidir. Hemen bunu da yazarım zaten. Bak burada indirgenme olduğunu şöyle de anlarsın. Oksijen burada yükü sıfır tek başına. Sıfırdan eksi ikiye ne olmuş? Yükünü azaltmış. Yani indirgenmiş. Peki mangan artı beşten görüyorsun ki artı ikiye inmiş. Yani bu bir indirgenmedir. Zaten üç elektronu görüyor musun girenlerde? O yüzden bu da bir indirgenme olarak karşımıza geldi. Buraya bakalım arkadaşlar. iki elektron var nerede? Ürünler bölgesinde. İşte bu yüzden bu bir yükseltgenme tepkimesidir. Hemen bunu yazdım. Zaten şuradan da görürsün. Bak buradaki flor eksi bire sahip yükü. Burada ise tek başına olunca sıfır oluyor zaten. Evet, eksi birden sıfıra yükü artmış. Yani yükseltgenmiş diyoruz. Bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın her zaman toplam yük korunur ya. Mesela A şıkkına bakınız. Magnezyum başlangıç yükü sıfır. Bak görüyorsunuz ki sıfır diyoruz. Buraya hemen yazayım magnezyum için. Eşittir. Bak burada ne olmuş? Artı iki. Evet. Artı ne var? iki elektron. Elektron yükü de eksi iki oluyor iki elektron olunca. Zaten bakın artı iki ile eksi iki toplarsak yükü ne olur? Toplamda sıfıra denk gelmiş oldu. Yani girenler ve ürünler toplamı birbirine eşit olmuş oldu. Hatta bakın C şıkkına bakalım. Buradaki mangan yükseltgen basamağı artı beş görüyorsun. üç tane elektron var, yani eksi üç oluyor tabii ki toplam yük burada. Peki ürünlerde ne var? iki tane man-, mangan artı iki, yani görüyorsun ki işte beş eksi üç eşittir iki. Görüyorsun yük de korunmuş oluyor. Bunu da buradan yakalamak önemli aslında arkadaşlar. Alıştırma üçe geldik arkadaşlar. Elimizde bir tane görüyorsunuz ki kimyasal tepkime var. Bu tepkime için ayrı ayrı hem yükseltgenme yarı tepkimesini hem de indirgenme yarı tepkimesini istiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bir redoks tepkimesi. Ben bunu görebiliyorum. Aslında şuradan görebilirsiniz. Bakın bir madde girenlerle tek başınaysa bakın potasyum tek başına, Ve burada bir tane madde içerisinde potasyum birleşmiş. Burada yükü zaten sıfırdır ama burada mutlaka bir yükü vardır. Yani burada yükü olunca zaten ya yükseltgenmiş ya da indirgenmiştir. O yüzden mesela bu bir redoks tepkimesidir. Yani o zaman bir madde tek başınaysa direkt bunu redoks tepkimesi diye yazabilirsiniz. Bak burada hidrojenden de yakalarsın. Ürünlerde bakın hidrojen tek başına. O yüzden bunun da yükü sıfırdır. Ama burada bir yerde, o yüzden demek ki hidrojenin de yükü değişiyor. Demek ki bu da bir redoks tepkimesidir diye düşünebiliriz. Ama bize soruda bunu sormamış. Demiş ki tamam redoks tepkimesi de yükseltgenme yarı tepkimesi nedir? İndirgenme yarı tepkimesi nedir diye sormuş. Hadi hemen bakalım. Şimdi potasyum tek başına ne yapacağız? Yükünü üzerine yazıyoruz. Bak burada yüklerini size vermezler. Sizin bunu bulmanızı isterler. Bak potasyum üzerine sıfır yazdım. H iki S O dörde hemen odaklanalım isterseniz. Burada şimdi hidrojen baştayken yükü neydi? Artı birdi. Bunu biliyoruz. Peki oksijen kaçtı? Eksi iki idi. Ama biz burada e, kükürtü bilmiyoruz. Hemen ona bakalım isterseniz. iki çarpı bir değil mi hidrojen artı bir tane kükürtümüz var. Artı dört çarpı oksijenin yükü eksi iki. Ne yapıyorduk? Toplam yükü biz sıfıra eşitliyorduk. O zaman burada kükürtün yükü ne olur? Artı altı olmuş olur. İşte bakın artı bir, eksi iki ve artı altı olarak bunu ben yazdım. Peki devam ediyorum şimdi K iki S O dörde. K iki S O dörde baktığım zaman potasyum nerede? bir A grubu elementi. O yüzden potasyum zaten artı bir olmuş oluyor. Oksijen zaten eksi iki olmuş oluyor. Ben burada kükürtü bilmiyorum. Bak iki tane potasyum iki çarpı bir artı bir tane kükürt artı dört çarpı eksi iki eşittir sıfır dersem üstteki gibi aslına bakarsanız. Potasyum artı bir, oksijen eksi iki, kükürt de burada artı altı geldi. Peki diğerine bakalım. Hidrojen tabii ki sıfır çünkü tek başına. Şimdi ne olmuş bakalım? Arkadaşlar potasyum sıfırdan potasyum artı bire gelmiş. Yani potasyumun yükü artmış. Yani potasyum arkadaşlar sıfırdan potasyum artı bire gelince tabii ki bu yükü artmak demek yükseltgenmek demektir. Elektron vermek demektir. Bakın artı bir, bir tane elektron yazayım buraya. E, bu şekilde tepkimeyi denkleştireyim bakın. Ne olmuş oluyor? Potasyum sıfır. Evet artı bir, eksi bir daha. Burası da sıfır olmuş oluyor. Yani demek ki bizim yükseltgenme yarı tepkimemiz bu. Potasyum sıfırdan artı bire gelmiş elektron ürünlerde. İndirgenme yarı tepkimemiz kimdir? Bakın burada hidrojen artı bir iken burada ise hidrojen sıfır. Yani o zaman demek ki indirgenme yarı tepkimizde hidrojenin olayı. Hemen onu yazıyorum. Hidrojen burada artı bir iken ne yapıyor? H iki molekülü haline geliyor ve yükünü azaltmış oluyor. Evet şimdi önce atomların denkliğini sağlayayım. Bu arada hani H iki şeklinde yazıyorum tabii ki burada molekül olarak hidrojen için, çünkü metal değil ya ametal ya. Yani ametaller genellikle çünkü bu şekilde gösterilir. iki hidrojen olunca şuraya hemen ikiyi yazayım. Olayı bu şekilde denkleştireyim. Ama şimdi kaç elektron yazmam lazım girenler bölgesine? Bakın artı birden sıfıra indirgenme. Şimdi bakın iki çarpı bir burası artı iki. Artı ikiyi ben ne yapayım? Hani ancak ve ancak bu artı ikiyi iki elektron Elektronla ancak ben bunu sıfır yapabilirim. O zaman girenlere ne yapacağım? iki elektronu bu şekilde yazarsam bu da indirgenme yarı tepkimesi olmuş oluyor. Bakın iki çarpı bir artı iki, iki çarpı eksi bir eksi iki toplarsam zaten sıfıra gelmiş olurum. İşte indirgenme yarı tepkimesini de bu şekilde görmüş olduk. Son alıştırma türündeyiz arkadaşlar. Şimdi biz burada bazı tepkimeler vermişiz, görüyorsunuz ki bu tepkimelerin hangileri bir redoks tepkimesine örnektir diye soruyoruz. Şimdi nasıl yapacağız tabii ki, hemen bakalım. Arkadaşlar girenler ve ürünlere bakıyorum. Eğer bir yük değişimi varsa yükseltgenme, indirgenme tepkimesidir deriz. Şimdi bakın demir tek başına, zaten tek başınayken yükü sıfırdır ve burada bir yükü vardır. Bu yükseltgenme, indirgenme tepkimesidir deyip direkt geçebilirsiniz aslında ama ben geçmek istemiyorum. Kim yükseltgenmiş, kim indirgenmiş bunu da görmenizi istiyorum. Bakın demir tek başına yükü sıfır, oksijen tek başına yükü sıfır. Evet, bunu böyle gördük. Şimdi F iki O üç bileşiğine baktığınız zaman ne göreceksiniz? Oksijen zaten eksi iki, üç kere eksi iki eksi altı. O zaman demirin de buradaki yükü artı üç olsun ki üç kere iki artı altı toplamda sıfır olsun. Demek ki buradaki demir yükü artı üçe gelmiş. Oksijen de eksi iki. Bak demir sıfırdan artı üçe yükseltgenmiş. Oksijen sıfırdan eksi ikiye indirgenmiş. İşte bu bir redoks tepkimesi. Yükler değişmiş sonuçta. Evet, ben bunu tabii ki alacağım. Bu olacak. Peki devam edelim şimdi. Kalsiyum karbonat. Kalsiyum neredeydi? Kalsiyum iki A grubu elementi arkadaşlar. iki A'da olan bir element yükseltgen basamağı tabii ki artı ikidir. Bunu biliyoruz. Oksijen zaten nedir? Hemen şuraya yanlış yazdım. Artı iki olacaktı. Oksijen zaten nedir? O da eksi iki biliyoruz ki. Karbonu bilmiyorum ben burada. Bir tane kalsiyum var artı iki. Karbonu ben bilmiyorum. Artı üç çarpı oksijen eksi iki. Toplam ne yapacağım? sıfır eşitlersem karbon da burada artı dört oluyor görüyorsunuz ki. Yani hemen yazıyorum. Kalsiyum artı iki. Burada karbon artı dört. Oksijen de burada eksi iki yazdık. Peki diğer tarafa geçiyorum. Şimdi burada kalsiyum oksit. Gene bakın kalsiyum zaten artı iki olunca oksijen de eksi iki olunca direkt pat diye yazabilirim. Çünkü oksijen genellikle eksi iki. Kalsiyum da iki A artı iki eksi iki sıfıra gelmiş oldu. Bak buraya bakın. Oksijen zaten eksi iki. iki kere eksi iki eksi dört. Toplam sıfıra gelmesi için karbonun olması lazım? Artı dört olması lazım. Şimdi bakıyorum kalsiyum değişmiş mi? Kalsiyum artı ikiden kalsiyum artı ikiye değişmemiş yükü. E peki karbona bakalım. Artı dörtten artı dört değişmemiş yükü. Oksijene bakıyorum. Eksi ikiden eksi iki değişmemiş. Ha demek ki yükler değişmediği için burada bir elektron alışverişi olmaz. Yani o yüzden bu bir redoks tepkimesi değildir arkadaşlar. Bu tepkime gitti. Devam edelim şimdi. Bu tepkimeye bakalım isterseniz. K B R. Şimdi potasyum nerede? bir A grubu elementi. Bu bir A olunca artı birdir. E bromana ne kalıyor tabii ki? Sıfıra gelmesin eksi bir. Bakın K B R'deki bu şekilde yazdık. Şimdi H üç A S O dört. Şimdi hidrojen zaten bak şurayı yazayım daha iyi anlarsınız. Hidrojen zaten biliyorsunuz ki artı bir. Hemen buraya yazdım. Oksijen zaten eksi iki. Peki üç çarpı hidrojen üç oluyor. Artı arsenik artı dört kere eksi iki eksi sekiz. Burası sıfırsa e, arseniğe de artı beş kalıyor. Bak o zaman ne yapacağım? Burası artı bir. Burası artı beş. Burası da eksi iki gördük. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. K B R O dörde baktığınız zaman ne göreceksiniz? Şimdi potasyum artı bir tabii ki. Evet bir A çünkü. Oksijen de burada eksi iki. Ne yapacağız? bir artı brom artı dört çarpı eksi iki eksi sekiz eşittir sıfır ise ne kalıyor broma da? Artı yedi. Hemen yerine koyuyorum bakın. Buradaki potasyum artı bir, brom artı yedi, oksijen de eksi iki oldu. Şimdi diğerine bakalım. Buraya baktığım zaman H üç A S O üçe baktığımda ne göreceğim? Evet, hidrojen zaten artı bir biliyoruz. Evet, As'ı biz bilmiyoruz. Oksijen de eksi iki. Hadi bakalım üç çarpı bir hidrojenden geliyor. Artı bir tane As'tan geliyor. üç çarpı eksi iki eksi altı toplam sıfır ise da buradaki arsenik de artı üç olmuş oluyor. Bakın burası artı üç, burası eksi iki, burası artı bir. Peki yükler değişti mi? Evet, potasyum değişmemiş. Yani potasyum indirgenme yükseltgenme yaşamıyor. Ama brom eksi birden artı yediye yükseltgendi ve arsenik de artı beşten artı üçe indirgendi. Yani bu bir yükseltgenme indirgenme tepkimesi. Yükler değiştiği için o yüzden tabii ki bunu alacağım. Hadi bakalım dördüncü sorudayız. Umarım sıkılmadınız arkadaşlar. Şimdi burada ne var? Hidrojen florür var. Tabii ki hidrojen baştayken artı birdir. Flor da zaten burada eksi bir oluyor. Zaten flor hep eksi bir alır zaten biliyorsunuz ki. Sodyum var bir A'da artı bir. Oksijen var eksi iki. Zaten hidrojene kaldı toplam sıfıra gelmesi için. Tabii ki artı bir oluyor görüyorsunuz ki. Hani eksi bir, iki, artı bir, artı bir toplam sıfıra geldik. Sodyum var bir A'da artı bir. Flor var tabii ki eksi bir. H iki O'daki hidrojen artı bir. Oksijen eksi iki. Bak değişiklik var mı? Hidrojen bak artı bir, artı bir. Sodyum artı bir, artı bir. Oksijen eksi iki, eksi iki. Flor eksi bir, eksi bir. Hiçbir şey değişmemiş. O yüzden bu da bir yükseltgenme, indirgenme tepkimesi değildir arkadaşlar. Şimdi beşinci soruya bakalım. Hemen burada sodyum var. Yükü zaten sıfır oluyor tek başına olduğu için. Pekala. Zaten sıfır olduğu için bu da bir yükseltgenme, indirgenme tepkimesidir diyebilirsiniz. Ama ben yine de bulacağım. Kim yükseltgendi, kim indirgendi. Hidrojen burada artı bir zaten. Oksijen burada eksi iki. Hemen pratikten yapalım. üç kere eksi iki eksi altı. Hidrojen burada artı bir. Yani bize artı beş lazım. O zaman buradaki azotumuz artı beş olmuş oluyor. Şimdi sodyum nitrata bakalım. Oksijen burada eksi iki. Evet, sodyum zaten baş, bir A'da artı bir olacaktır. E burası bir, burası eksi altı. Toplam artı beş kalıyor bizim zaten azotumuzda görüyorsunuz ki. Hidrojen tek başına burada da sıfır oldu. Peki sodyum ne yaptı? sıfırdan artı bire yükseltgendi ve azot ne yaptı? Değişmedi ama hidrojen artı birden sıfıra indirgendi. İşte bu da bir yükseltgenme indirgenme tepkimesidir. Cevap ne oluyor? bir, üç ve beş olarak karşımıza geldi. Gençler bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Umarım beni anladınız. Evet, farklı farklı örnekler yaparak herhangi bir soru bankasında da karşılaşma ihtimaliniz olan soruları size göstermeye çalıştım. Ve bu şekilde bence o soruları da yapacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere gençler.